Hırsız engelli bir kızın çantasını kapıp kaçar. Engelli kız çok üzülür. Oysa o bir iş görüşmesine gidiyordur. Bir pasta satıcısının yanına gelir ve ona der ki, bugün iş görüşmem var. Bir hırsız çantamı aldı. Biraz paraya ihtiyacım var. Pasta satan çocuk çok iyi kalpli biridir. Kıza der ki, sana yardım edeceğim. Tezgah sahibi öfkeyle, sen deli misin? Neden ona yardım ediyorsun? Böyle insanlara yardım edilmez, der. Ama iyi kalpli çocuk çantasından 50 dolar çıkarır. Bu onun bütün birikimidir. Ev kirasını ödemesi gerekiyordur. Fakat yine de çok iyi kalpli olduğu için bütün parasını kıza verir. Kız ona teşekkür eder. Çocuk ayrıca tezgahtan bir pasta da verir. Engelli kız mutlulukla pastayı kabul eder ve tekrar teşekkür eder. Evraklarını alıp gider fakat dosyalarından birini tezgahta unutur. Tezgah sahibi çok sinirlenir ve çocuğa, sen aptal birisin. Benim pastacı dükkanımı yönetemezsin. Seni bu işte tutmam. Bana zarar veriyorsun, der. Hatta çocuğun çantasını da dışarı atar ve sen burada çalışmamalısın diye bağırır. Çocuk üzülerek çantasını alır ve kızın unuttuğu dosyayı da yanına alır. Engelli kız şirkete gelir. Resepsiyoniste elini uzatır ama resepsiyonist elini sıkmaz. Evraklarını verir ama bunlar asıl belgeler değildir. Çünkü asıllarını pastacı tezgahında bırakmıştır. Resepsiyonist belgeleri inceleyip bunlar yanlış belgeler, bizim şirketimizde yerin yok der. Engelli kız asıl belgeleri de teslim ederim diye ısrar eder ama resepsiyonist çok kabadır ve ona gitmesini söyler. Engelli kız üzgün şekilde dışarı çıkar. O sırada iyi kalpli çocuk gelir ve onun asıl belgelerini geri verir. Engelli kız ona defalarca teşekkür eder. Telefonuna çocuğun numarasını kaydeder ve resmini çeker. Daha sonra resepsiyoniste belgeleri geri verir ve der ki, eğer seçilirsem lütfen bana haber verin. Aslında engelli gibi davranan bu kız çok zengin bir kadındır. Kendi şirketinin sahibidir. Sadece kimin ona yardım edeceğini, kimin gerçekten iyi kalpli olduğunu görmek istemiştir. Telefonundaki çocuğun resmine bakar ve o çok iyi bir insan. Ona şirketimde iş vereceğim der. Bu sırada çocuk engelli babasına yemek yediriyordur. Babası çok üzgün bir şekilde ev kirasını nasıl ödeyeceğiz diye sorar. Çocuk onu teselli eder. Baba merak etme, ben her şeyi hallederim. Lütfen yemeğini ye. Tam o anda ev sahibi gelir ve aylarca kira ödemedin, evimi boşalt der. Çocuk açıklamaya çalışır. İş arıyorum, bütün kirayı ödeyeceğim. Ama ev sahibi dinlemez, çocuğu ve babasını eşyalarıyla birlikte evden atar. Çocuk ve babası çok üzülür. O anda kız oraya gelir. Çocuğu tanır. Çocuk ona bütün durumunu anlatır. Kirayı ödeyemediğini, ev sahibinin onları dışarı attığını söyler. Şirket sahibi kız çocuktan çok etkilenir. Ona evinin anahtarını verir ve şirketinde iyi bir pozisyon teklif eder. Senden çok etkilendim. Sen asil ve iyi kalpli bir insansın der. Baba ve oğul ev anahtarını aldıkları için çok mutlu olurlar. Oğul babasına sarılır. Şirket sahibi kız da onları görünce çok mutlu olur. İnsan her zaman iyi kalpli ve yardımsever olmalıdır. Başkalarına yardım edenlerin iyiliği bir gün mutlaka kendilerine geri döner. İyilik her zaman karşılığını bulur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.